Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağım. Yanımda bir arkadaşım var. O da Bideno. Kendisi de bir YouTuber. Onun kitlesi benim kitlemden daha büyük. Onun kanalını da aşağıda bırakacağım. Onun kanalına da bakabilirsiniz. Şimdi maça başladık. Aşamalı kasacağız. Arkadaşım şu arkadaşlar. Bideno. Tam köşede duruyorum. Bir geldi mi? Vuracaktım. Ah! Adam ne yaptı? Bir girdik. Lan birden kestiler ya. Neyse. Çok sıkıntı ya. Kaybettik ya. Bakalım. Elmas kale ya. Çağlar gittikçe büyüyormuş. Ben Leon'u seçeceğim. Hasar verip burada hasar verip kalkan açacağım. Sonra adamlara güzel işler yapacağız yani. Hasar verip kalkan açacağım. Kalkanı diyorum. Görünmezliği açacağım. Öldükleri gibi de saldırmazlar ya. Geldikleri gibi vurdular. Yine geldi. Ah. Ve şöyle gireceğim abi. Hangimiz daha iyisi? Bak şimdi görünmez oluyorum. Tekrardan ultimi dolduracağım ve alacağım hepsini. Ya ultim dolmak üzere. Tekrardan basalım. Şimdi buraya gelsinler be.
Adamların buraya gelmemesi lazım. Getirmememiz lazım buraya. Buraya gelirlerse tehlike yaratırlar çünkü. Ah. Hayır. Evet. Onu kestik. Onu kestik. Onu kestik. Toplayın. Toplayın. Hayır abi. Hayır abi. Ölmeyin. Ölmeyin. Kim ölecek bakın. Kim beni nasıl izledi ya? Bul bana çarpınca izledi herhalde. Ya bas her şeye bas ya bas ya. Öl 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 öl. Hepiniz ölün hepiniz ölün. Hayır abi ya. Ben yine 32 artıştayım. Biden'a gitti. Şimdi kendimizi biraz oynayalım. Dynamike seçelim. Klasikmiş, tamamdır, sıkıntı yok. Hadi be. Tamam, seçtim. Colt seçti. Ben alabileceğimizi düşünüyordum ta ki oyuncuları görene kadar. Hala da alabileceğimi düşünüyorum. Fark etmez ya. İkileri an. Şöyle bir dondurma. Şöyle bir dondurma. Dondurma şeyinden bahsediyorum. Neyse siz anlamışsınızdır zaten. İnternet dondu ya yine. Şunu bir alalım. Abi siz. Bir gelin abi. Bu da 3 diyecektim, olmadı. Kaç kere üst üste ulti doldurmak çok iyiydi. Hadi abi, ikisinin de yarısı, canı yarı. Bak. Bence taktiği şöyle olması lazım da. Edgar alacaktı topu. Crow Edgar'ı koruyacaktı. Bu bir. Bu iki. Şunu da keselim de. Evet, gol geldi zaten. Adamların resmen bütün. Hop. Adam öldü. Atın abi. Helal. Çok iyiydi. Yendik. Yıldız oyuncu oldum. Ender.
Neyse devam edelim. Şimdi aşamalı biraz daha kasacağım. Burada Dynamite'da şey kasıyorum. Ben bronz gümüş 1 olacağım. Sonra gümüş 2, gümüş 3. İnşallah altın 3'e kadar çıkmaya çalışacağız. Bugün değil tabi. Yani inşallah yaz tatili ne kadar sınav haftalarında pek video gelmeyecek. Ve onu söyleyebilirim. Onun haricinde başka diyebileceğim bir şey yok ya. Şey var ama. Eğer yaz tatilinde böyle eğer videolarım izlenmeye başlarsa yaz tatiline kadar bir 30.000 kupaya kasış videosu da gelecek. Evet. Bir hareket yapalım. Hop. Hayır lan hareket edemiyorum. Ben de diyorum niye hareketim dondu. Bak şimdi gelin abi buraya. Şimdi sen gerekiyor oğlum. Şunu alalım. Hayır ya. Hayır. Hadi. Hadi. Kaçacağı yere atacaktım. Troll yapacaktım. Yapamadım. Şimdi onu dondurdum. Orada bir bomba. Bu bir. Şu da iki. Ah be. Şey yapamadım. Jota. Ah. Bayağı da şeyim vardı. Ultim de yok. Ultim de yok. Nerede onlar? Hayır. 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 Onu da öldür. Onu da öldür. Ne yapıyorsunuz? Sıfırlandı. Ne oluyor şu an? Yine onları alacaklar. Kaçayım da. Öldü, öldü, öldü. Şimdi onları dondurmam lazım. Şimdi onları bir patlatalım. Burada gelen var. Ama şimdi tarifemizi uygulayacağız. Al. Al şunu. Al şunu. Ölmedi. 180 canlı ölmedi.
Yarım canlı ölmedi. Altı, hayır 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 hayır, öldür öldür, helal helal, kaç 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 kaç, kaçsana, kaç, hadi oğlum, kaçın, salmayın bunlara. Ben de alıyorum şu ultiyi bir göndereyim de. Of baba. Tamam ben. Yendik. Yendik, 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 yendik. Helal. Çok iyi de, çok iyi de beyler. Çok iyi de. Acaba beni kim izliyordu? Neyse. Devam edelim. Çok iyi de bu videoda bu kadardı. Videolarımı izliyorsunuz ama like atmıyorsunuz. Lütfen like'larınızı esirgemeyin. Yani kötü bir şey değil ki, sadece destek oluyorsunuz yani. Bir tuşa basmak o kadar mı zor? Bir de videolarım 12 izlenme oluyor ama bir like oluyor. O da kuzenim falan oluyor yani. Lütfen like atın arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.